Mutlu günler, eğitimin merkezine, başarıya doğru hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Değerli dostlar, eğer herhangi bir aksaklık çıkmazsa yarın, yani otuz Haziran Salı günü L Y S sonuçları belli oluyor. Bir kez daha söylüyorum. Ö S Y M'den aldım kesin olmayan ön bilgilere göre eğer bir aksaklık çıkmazsa yarın otuz Haziran Salı günü L Y S sonuçları belli olacak. Biliyorsunuz tercih günleri de altı ile on altı Temmuz arasında yapılacak. Hadi bakalım bugün masaya eğitim fakültesini yatıracağız. Eğitim fakültesi nedir, neler götürür, nasıl öğretmen olunur ve iki tane de bölümü size tanıtmaya çalışacağız. Bunlardan bir tanesi İngilizce öğretmenliği, diğeri rehberlik ve psikolojik danışmanlık. Evet, günün konukları M E F Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Mustafa Özcan, ki Sayın Özcan'la da daha önce çok sevdiğim abim Cihat Şener'in programında bir arada olmuştuk. Nefis bir program geçmişti. Bunu da böyle geçeceğini zannediyorum. Ee, diğer konuklarım aynı üniversitenin İngilizce Öğretmenliği e, Bölüm Başkanı, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Yeşim Özek Kaloti ve diğer konuğum da e, sevgili dostlar yine aynı üniversitenin Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölüm Başkanı Doçent Doktor Zümra Atalay Özyeşil. Sayın konuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Sayın Özcan, hemen sizden başlayalım. Ee, tabii süre de kısıtlı olduğu için sohbeti biraz ben kısa kesiyorum. Ee, Sayın Hocam, e, bir defa sizi şu gençler bir tanısınlar. Çünkü son derece akademik e, bir portreniz var, bilsinler. İkincisi de e, sizin gibi bir akademisyen, bir e, otorite e, niye M E F Üniversitesi'ni seçti? Öğrenciler nasıl üniversite seçiyorsa siz de bir seçim yaptınız. Nelerdir bunlar?
Teşekkür ederim. Ben bir eğitimciyim. Ee, meslek hayatına ilkokul öğretmen olarak başladım. Mersin Öğretmen Okulu'ndan mezun oldum. İşte dört yıl öğretmenlik yaptım köylerde. Sonra biraz daha okudum. İşte e, öğretmen okulu öğretmeni oldum. Milli Eğitim Müdür Yardımcılığı yaptım Türkiye'de. Eğitim uzmanlığı yaptım. İşte en son Ankara Üniversitesi'nde araştırma görevlisiyken yurt dışına gittim.
Evet hocam. Hı hı.
Amerika'da University of Iowa'da doktoramı yaptım. Eğitim sosyolojisi alanında. Uzmanlık alanlarımdan bir tanesi öğretmen eğitimi.
Evet.
İşte başka alanlarda da uzmanlığım var. Bir model geliştirdim öğretmen eğitiminin yeniden yapılandırılması için. Bu iki kitapta modeli anlattım ayrıntısıyla. Şöyle gösterebilirim eğer izin verirseniz.
Lütfen lütfen. Tabii tabii.
Bu iki kitapta ayrıntısıyla modeli anlattım. Tabii burada o kadar vaktimiz yok. Ama şu anda bu modeli M E F Üniversitesi'nde uyguluyoruz.
Niye M E F'i seçtiniz?
Ben Türkiye'de yani bir şey yapmak istiyordum. Yani bu modeli de uygulamak istiyordum. Daha doğrusu öğretmen eğitiminde bir reform yapmamız gerekiyor. Yani dünyada böyle bir arayış var. Ee, tabii yıllar çok, kırk altı yıllık eğitimciyim ben Sait Bey. Yani kırk altı yıldır bu mesleğin her kademesinde bulundum. Yani öğretmen eğitimi de benim sevdam, tutkum.
Doğru.
Ee, İbrahim Bey ve Muhammed Şahin Hocam, İbrahim e, Arıkan Bey ve Muhammed Şahin e, Hocam, rektörümüz beni buldular, beni buldular.
Arıkan. Onlara saygılarımızı iletelim. Evet.
O, Türkiye'deydim, işte Amerika'da öğretim üyesiydim. Çünkü yirmi iki yıl Amerika'da öğretim üyesi olarak çalıştım.
Evet, evet, evet.
Daha doğrusu yirmi altı yıl Amerika'da kaldım. Son yirmi iki yılda öğretim üyesiydim. Hı hı. İşte bu kitabın yayını için gelmiştim Türkiye'ye iki bin on üçte. E, bu kitabın işte medyada yer aldıktan sonra Muhammed Hoca beni aradı. Adana'daydım, işte annemin yanındaydım. Geldim, İbrahim Bey'le görüştük. E, dediler, yani biz dekanı arıyoruz.
Ve başladınız.
E, işte modelinizi de biliyoruz. Ben anlattım, bir daha anlattım onlara. İbrahim Bey sağ olsun bir tek kelimesini daha değiştirmeden model uygulamanı istiyorum dedi ve onun üzerine geldim.
Peki, hemen buraya, şuraya gireceğiz. Burada da şunu anlıyoruz. Biz Türkiye'de öğretmen yetişmeye bir sorun var.
Evet.
Sizin de bir modeliniz var.
Evet.
Bunu M E F Üniversitesi Eğitim Fakültesi'ne tatbik ediyorsunuz.
Evet.
Buyurun modeli anlatın.
Efendim, bu öğretmen eğitiminin tamamını kapsayan bir model, yedi boyutlu bir model. Temel bazı özellikleri var modelin. Mesela bir tanesini söyleyeyim ben size. Biz öğretmenlik deneyimi olmayan öğretim üyesi çalıştırmıyoruz.
Evet.
Nokta. Yani bütün öğretim üyelerimizin en az en az iki yıllık deneyim olması gerekiyor. Bir başka özellik, müfredatımız farklı. Uygulaması olan ders okutmuyoruz biz. Bir başka özelliğimiz. Bir başka özellik, yöntem. Yaparak ve yaşayarak öğrenme yöntemleri kullanıyoruz. Bunun dışında yöntem kabul etmiyoruz.
Hı hı.
Bir başka özellik, çok önemli bir özellik. Öğretmen eğitimi dört yıl Türkiye'de biliyorsunuz Sait Bey. Biz bunu ilk iki yılını üniversitede veriyoruz. Yani üniversite temelli bir eğitim, teorik ağırlıklı. Son iki yılını da ise okullarda vereceğiz. Yani üçüncü sınıfa geçen öğrenciyi usta öğretmenlerin yanına öğretmen yardımcısı olarak vereceğiz. Eski usul çırak olarak vereceğiz.
Tamam. Çırak usta ilişkisi.
Bir yıl çıraklık, iki ayrı ustanın yanında iki ayrı dönem. Son sınıfta kalfalık başlıyor. Hı hı. Kalfalık da biliyorsunuz, kalfa ustasının gözetiminde mesleği icra etmeye başlar.
Evet.
Bizim kalfalar da, yani aday öğretmenlerimiz de iki ayrı okulda. Birisi mesela M E F okulları, onunla işbirliği yapıyoruz, bizim kardeş kuruluşumuz.
Tamam.
Diğeri de işte devlet okulları. Bu sene Ayazağa'yla çalıştık.
Ayazağa İlköğretim Okulu.
Ayaz Ağa İlköğretim Okulu'yla çalıştık bu sene.
Devletin.
Devletin okuluyla. Orada da biliyorsunuz çok önemli bir başarıya katkı sağladık.
Evet.
Yani bu şekilde modelin birkaç özelliğini ben size söylemiş oldum. Ama bir tek daha şey söyleyebilir miyim? Tabii ki bilgili, becerili, erdemli öğretmenler yetiştirmek istiyoruz.
Lütfen, lütfen.
Öğretmenler hizmet içi eğitim veriyoruz. Öğretim üyelerinin hizmet içi eğitimini sağlıyoruz. Başarıyı artırıyoruz çalıştığımız okullarda. Bilimsel araştırma yapıyoruz o okullarda ama bunların da ötesinde bir şey var. Yani biz sadece Türkiye'deki çocuklar için değil, sadece kendi çocuklarımız için değil, dünyadaki bütün çocukların iyi bir öğretmen olsun istiyoruz. Hı hı. Yani biz öğretmen eğitiminde Türkiye'de bir marka yaratmak istiyoruz.
Peki, marka yaratmak istiyoruz diyoruz. Efendim, ee, bir marka yaratmak istiyoruz eğitim fakültelerine denildi. M E F Üniversitesi'nin eğitim fakültesine baktığımızda Eğitimleri İngilizce olmak şartıyla bir kez daha söylüyorum. İngilizce öğretmenliği, ilkokul öğretim, matematik öğretmenliği, rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümleri var. Şimdi ben hemen İngilizce e, öğretmenliği bölüm başkanı Sayın e, Kalite'ye geçmek istiyorum. Hanımefendi, e, e, üniversitenizde, bölümünüzde öne çıkan etkenler nelerdir?
Ee, öncelikle bana bu fırsatı tanıdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ee, İngilizce Öğretmenliği bölümümüz İngiliz dili eğitim alanındaki gelişmeleri takip edebilen, e, disiplinler arası etkileşim ve iletişimi kurabilen, e, çağdaş eğitimin ilke ve esaslarına bağlı, bilimsel ve eleştirel düşünme yeteneğine sahip, e, teknolojik değişimlere ayak uydurabilen, e, ulusal ve uluslararası platformlarda dil eğitiminde gelişim ve e, yeniliğe öncülük edebilecek öğretmenler ve bilim insanları yetiştirmek hedefimiz.
Hı hı. Hı hı.
Bu amaçla programımızı mesleki ve bilimsel anlamda çağdaş bir çizgi izleyerek e, donanımlı, modern, teknik ve materyallerin kullanılacağı ve okul ve üniversite arasında köprü oluşturacak okulda üniversite modeli e, çerçevesinde hazırladık programımızı. Okulda üniversite modeli çerçevesinde eğitimin temelleri, değerleri, öğretmen yeterlilikleri, uygulama teknikleri, tecrübe eğitimi ve toplumla birleşik ve işbirliği içerisinde bir çalışma ortamı sağlayacağız öğrencilerimize.
Hı hı.
Okulda üniversite modeli çerçevesinde aynı zamanda öğrencilerimiz üniversitede alacakları teorik bilgilerin yanı sıra uygulamayı da yapmaya fırsatları olacak.
Tamam.
Çünkü bu bizim için çok önemli. İngiliz, Türkiye'de bir İngilizce konuşamama sorunu yaşıyoruz biliyorsunuz.
Doğru. Evet, yazamama ve konuşamama var.
Belki konuşamama sorunu yaşıyoruz.
Hatta şu var hocam, gramer öğreniyoruz da bunu iletişime döndüremiyoruz.
Evet, evet. Kesinlikle. Ee, kanımızca bunun eksikliği aslında uygulamadaki eksikliğimizden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Biz e, modelimizde bunu e, çözüm olarak düşünüyoruz.
Evet.
E, programımızda İngilizce dil becerilerini geliştirmeye yönelik derslerin yanı sıra öğretmenlik meslek dersleri, e, çeviri derslerimiz, dil ve edebiyat dersleri, e, dil psikolojisi gibi derslere de yer verdik.
Hı hı.
E, bundaki amacımız bu çeşitlilik sayesinde e, öğrencilerimize dünyaya ayak uydurmalarını sağlamak ve e, en iyi öğrenme ortamını sağlamak.
Evet. Peki hocam şöyle yapalım. Şimdi İngilizce öğretmenliği bölümünü anlattınız.
Evet.
Zaten Sayın Dekan'ın dediği gibi de uygulamaya da gidiyorsunuz.
Evet.
Çünkü aynı sistemin içerisinde gidiyoruz.
Kesinlikle.
Ee, burada İngilizce öğretmenliği bölümünden mezun olanların tam öğretmenlik yapıyorlar ama başka alanlarda çalışma şansları var mı?
Evet. Ee, çalışma alanları çok geniş öğretmen adaylarımızın.
Nedir?
Sadece ilköğretimin her seviyesinde ya da yüksek öğretim kurumunun son alanlarında çalışmak değil, aynı zamanda resmi ve özel kurumlarda, yetişkin eğitimi yapan resmi ve özel kurumlarda çalışma imkanları sağlıyoruz onlara.
Hı hı.
Üniversitelerde araştırma görevlisi olarak çalışabilecekler öğrencilerimiz. Farklı sektörlerde, örneğin çeviri, halkla ilişkiler, insan kaynakları, bankacılık, e, finans sektörü, turizm sektörü gibi sektörlerde de çalışma imkanları bulacaklar.
Var diyorsunuz.
Evet.
Peki gelin şimdi de rehberlik ve psikolojik danışmanlığa geçelim. Sayın Özyeşil'le biraz sohbet edelim. Sayın Özyeşil, bu, bu bölüm son zamanlarda oldukça e, artı itibar gören bir bölüm. Çok istek getiriyor. E, bu bölüme katılanlar var. Tabii özellikle de biraz sonra gireceğim. E, mezunlarının çalışma alanları geniş bir e, resim gösteriyor bize. Şimdi üniversitenizde e, bu, daha doğrusu eğitim fakültesi öne çıkan, e, bu bölümün öne çıkan e, noktaları nelerdir? Özellikle de Sayın Hocam e, alan insanla ilgili olduğu için pratik ve teoriye çok önem veriyorsunuz. Buradan başlayalım.
Evet. Alan sizin de söylediğiniz gibi insanla çok iç içe olduğu için tabii teoriyle birlikte pratik de çok önemli.
Hı hı.
Yine aynı zamanda eğitim fakültesinin zaten okulda üniversite modelinde de aynı şey var. Yaparak, yaşayarak öğrenme.
Hı hı.
E, teorik bilgi tabii çok önemli. Uygulamaya çok büyük ölçüde yardımcı olur. Ama uygulama olmadan da mezun olmak bu sefer e, mezun olduğu zaman öğrencilerin yeterlilikleri e, ve mesleki anlamdaki başarıları düşebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizim bölümün en önemli özelliği hem teori hem uygulama hem de araştırmaya önem vermesi.
Hı hı.
Kadros, kadromuzdaki e, tüm arkadaşlarımızın hepsinin uygulamada spesifik bir alanda mutlaka uzmanlıkları var. Uygulamanın içindeler ve hepimiz araştırmaya da çok önem veriyoruz. Dolayısıyla araştırma ve uygulama merkezinde öğrencilerimiz şimdiden araştırmalara dahil edilmeye başladılar.
Mesela Sayın Hocam, uygulama ve araştırma merkezinde şimdiden öğrenciler e, olayın içerisine girdi diyorsunuz. Biraz açar mısınız örneklerle?
Yani şöyle mesela yaptığımız ufak araştırmalara e, asistanımızın oluşturduğu bir araştırma ekibi en azından veri girme, ufak analizler gibi daha, daha az öğrencimiz var, biraz daha şanslılar, yeniler.
Tabii tabii, yeni daha bir sene tabii.
E, ve aynı zamanda yine gittiğimiz okullarda e, stajyer olarak, yani daha doğrusu bizlere yardımcı olarak bizimle birlikte çalışıyorlar. Onların hepsi yine alanın içindeler aslında.
Evet.
İlk sınıftan itibaren aslında her ne kadar üç ve dördüncü sınıfta uygulamaya başlamış olacaklarını öngörsek de birinci sınıftan itibaren şu anda halihazırda girmiş durumdalar alana aslında, değil mi hocam?
Evet, öyle oldular.
Siz devam edin hocam.
Yani şöyle bir şey oldu. Hani bir yıl, tam yıl üçte ve dörtte orada olacaklar ama aslında biz şimdiden birden başladık. Yani bu hatta hazırlık sınıfı öğrencilerimiz bile Ayaz Ağa İlköğretim Okulu'na gittiler. Orada öğrencilere ders çalıştırdılar. Hatta onlara bir sertifika verdik. Yani okul üniversite sertifikası verdik teşekkür etmek için.
Evet.
Yani uygulama aslında bizim üniversiteye girer girmez başlıyor. Ama full time uygulama üçte ve dörtte devam ediyor.
Hı hı.
Ee, isterseniz ben e, bir şey daha söyleyeyim.
Buyur. Lütfen.
Ha şimdi biz bu Ayaz Ağa İlköğretim Okulu'nda ve M E F okullarında uygulama yaptık biliyorsunuz. Bunun ne demek yani, nasıl bir uygulama? Mesela e, psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü öğretim üyelerimiz, e, iki öğretim üyemiz işte Zümra Hanım ve Gökçe Hanım E, M E F okullarında haftada bir gün e, gidip orada öğrencilere bireysel danışma hizmeti verdiler.
Evet.
Aynı zamanda üç, yani Zümre Hanım, Gökçe Hanım ve Burcu Hanım Ayaz İlköğretim Okulu'nda grupla danışma yaptılar haftada bir gün. Yani kendilerine gönderilen hani öğrencilere de grupla danışma yaptılar.
Tamam.
Ayrıca Sait Bey çok daha enteresan bir şey var. Matematik bölümümüz var bizim biliyorsunuz.
Evet, ilköğretim matematik.
İlköğretim matematik. Şimdi Ayaz Ortaokulu'nda dört tane beşinci sınıf var. Yani ortaokul birinci sınıf var. Bu dört dört dörde göre. Biz bu beş sınıftan dört tanesinde matematik dersini üstlendik eğitim fakültesi olarak.
Tamam.
Dört tane matematik bölümü öğretim üyemizin her birisi bu matematik sınıflarına ücretli öğretmen olarak atandı. Ve on beş Eylül'de ortaokul beşinci sınıfta öğretmenliğe başladılar. Yani bir beş saat ders var bir şubede.
Evet.
Diyelim ki Zela Hanım, Zela Tunç bölüm başkanımız Amerika'da doktorasını yapmış, master Amerika'da, işte on beş yıl Amerika'da kalmış.
Hı hı. Evet.
Şimdi biz öğretim üyesi ama M E F Ortaokulu'nda bir yıl matematik dersi verdi. Haftada üç gün okula gitti, toplam beş saat ders verdi.
Hı hı. Evet.
Diğer üç kişi de böyle yaptı ve biliyorsunuz matematik bölümü bunu açıklamış çıkmasına o sınıftaki matematik öğren, yani matematik dersi alan çocukların, bizim hocaların okuttuğu çocukların başarısında yüzde kırk altı artış oldu. Ve Milli Eğitim'in iki tane maarif müfettişi de bu onların başarısındaki artışı raporlara geçirdiler.
Sayın Dekan, yanlış söylemiş olmayayım, düzelteyim. Ben e, her üç bölümde içinde eğitim dili İngilizce dedim. Üçünde de İngilizce midir?
Evet, evet yüzde yüz İngilizce.
Yani ben, ben yanlış yapmayayım da.
Yok, yüzde yüz İngilizce eğitim veriyoruz.
Tamam. Peki ben hemen Sayın Kalite'ye döneyim. Efendim şimdi e, İngilizce öğretmenliğinde e, öğrencilere sunduğunuz akademik olanaklar var mı? Mesela çift ana dal ya da yan dal ya da yurt dışına Erasmus'a gidiyorlar mı?
Evet.
Ya da sizin bir özelliğiniz var üniversitenizin, yurt dışı staj.
Evet. Bölümümüz çok yeni bir bölüm. Daha yeni açıyoruz ama e, imkanlar konusunda son derece geniş tutuyoruz.
Hı hı. Neler olabilecek? Hı hı.
E, çerçeveyi Erasmus programlarımızla ilgili her türlü çalışmayı yaptık. Gerek Avrupa gerekse Amerika'daki ülkelerde öğrencilerimiz e, üç artı bir modelimiz eşliğinde de bir dönem çalışma denek bir modelimiz, eğitim modelimiz değil mi hocam?
üç artı bir.
Evet, bir de üç artı ikimiz var biliyorsunuz.
Ve üç artı iki.
O aynısını uyguluyoruz burada.
Pardon efendim, üç artı iki modeli şu şekilde oluyor. Ee, iki yıl M E F'te, iki yılda anlaşmalı olan yabancı ülkedeki e, lisans programında okuyorsunuz. Akabinden bir yılda yüksek lisans yapıyorsunuz. Bu üç artı iki olarak karşımıza geliyor. Dediğim doğrudur herhalde.
Evet, üç yıl, üç yıl bizde okuyacak öğrenci.
Ee, evet, bir yıl orada okuyor, bir yılda yüksek lisans yapıyor.
Dördüncü yıl anlaştığımız bir üniversiteye gidecek. Oradaki aldığı dersleri biz kabul edeceğiz ve ona lisans diploması vereceğiz.
Tamam.
Eğer öğrenci devam ederse orada tezsiz yüksek lisansa devam edecek.
Evet.
Bir yılda da onu bitirmiş olacak. Yani dolayısıyla üç artı ikiden kastımız lisans artı yüksek lisans olacak.
Yüksek lisans.
Şimdi eğitim fakültesiyle ilgili kısım tabii bizi ilgilendiriyor.
Tabii.
Biz biliyorsunuz demin söyledim dört dönem uygulama yaptıracağız Türkiye'de.
Tamam.
Bu dört dönemin bir dönemini öğrencilerimizi yurt dışına göndermek istiyoruz. Yani yurt dışı deneyimi kazanması için bir dönem.
Bir dönem dışarıda olacak. Tamam.
Ve bu da yine üç artı iki kapsamında aynı formülle ve Erasmus içinde olacak. Yani öğrenci yurt dışına gidip oradaki üniversite derslerini tamamlar iken aynı zamanda ben onu, biz onu öğretmen yardımcısı olarak sınıflara yerleştireceğiz ve deneyim, öğretmenlik deneyimi kazanmasını sağlayacak.
Tamam. Hı hı.
Amacımız mezunlarımızın, yani biz istiyoruz ki mezunlarımız dünyanın her tarafında iş bulabilsinler. Yani dört dörtlük, o yüzden İngilizce ki dünyanın her tarafında iş bulabilsin.
O yüzden İngilizce yapıyorsunuz.
Dünyanın her tarafında bilgisini, görgüsünü, becerisini kullanabilsin. Para kazanabilsin ve de Türkiye'yi temsil edebilsin istiyoruz.
Tamam. Hı hı. Peki ben tekrar e, Sayın e, Kalotay'a döneceğim. E, burada e, dil bir puanıyla mı öğrenci alıyorsunuz siz?
Evet, evet, evet.
Dil bir de alıyorsunuz. Peki dil bir de. Hemen e, Sayın, buyurun.
Bu arada ben bir şey değineceğim. Ee, gerçi bu üniversitemizin genel hani e, stratejisi ama e, geçen sene de aynı şeyi yaptık.
Hı hı.
Bu sene de öğrencilerimizi burslu alıyoruz. Burssuz öğrenci almıyoruz.
Ha, çok güzel.
İngilizce öğretmenliği bölümünde de aynı e, politikaya gidiyoruz. Bunu da söylemekten gurur duyuyorum.
Ha, burada diğer e, fakültenin bölümleri içinde söyleyelim sevgili gençler. Üniversite tüm öğrencilere belirli oranda burs veriyor. Bunları üniversitenin web sayfasından çok geniş internette görme şansınız var. Gelelim hemen size efendim e, Sayın Özyeşil. Sizin bölüm Türkçe Matematik üçte mi öğrenci alıyor?
Evet, T M üç puanıyla alıyor bizim bölümümüz.
Şimdi şeyde kaldık. Nerelerde çalışabilirler?
Ya iş imkanları çok geniş. Belki de çok tercih edilmesinin sebebi bu. Zaten psikolojik danışma ve rehberlik uygulamaya yönelik bir e, alan. Aynı zamanda mezun olduklarında en bilineni okullarda psikolojik danışman olarak çalışmaları.
Tamam. Hı hı.
Bu zaten cepte, yani bunu hepsi yapabiliyor ama bütün kurumlarda, psikolojik danışma merkezlerinde, hastanelerde, endüstride, e, birçok alanda, yani insanın olduğu birçok alanda çalışabilecek bir, çalışabilecekleri bir imkan sağlıyor psikolojik danışma ve rehberlik bölümü öğrencilerine.
Tamam. Hı hı. Hı hı.
Ee, yani aslında e, geniş bir imkan.
Geniş bir imkanları var diyorsunuz.
Öğrencinin tabii yaratıcılığına ve isteğine ve becerilerine de bağlı ama bölümün İngilizce olması, işte en önemli özelliği bölümün İngilizce olması tabii büyük bir avantaj sağlıyor.
Tabii. Avantaj getiriyor değil mi?
Çünkü kaynaklara ulaşabilme imkanı var. Yurt dışıyla sürekli bağlantıda olabilir. İşte master programları, diğer eğitimler.
Doğru. Doğru.
Bizim alanımızda çünkü kaynakların çoğu İngilizce, eğitimler, her şey.
Şimdi master programları diyorsunuz ya, yani benim dikkatimi çekti. Siz bu işi bilimsel biliyorsunuz. Hemen alaylı olarak konuşacağım. Mesela şirketlerde insan kaynakları departmanına çalışır derken ya insan kaynaklarına ya da işletmene M B A yapsalar ikisi bir arada son derece mükemmel insan olacaklar yani.
Son derece disiplinler arası. Artık zaten dünyada bütün bölümler böyle oldu ama psikolojik danışma ve rehberlik buna çok açık.
Değil mi? Yani. Hı hı. Peki Sayın Dekan, size bırakalım olayı. Şimdi siz ne istiyorsanız söyleyeyim.
Ben çok şey istiyorum <laughs>
O zaman çok zevkli zaman yok. Buyurun. <laughs>
Şimdi biliyorsunuz bir bilgi çağı dediğimiz bir olay var.
Evet.
Küreselleşme var. Bunun anlamı şu. Kendi ülkenizde, kendi köyünüzde, kasabanızda iyi olmak artık yetmiyor. Bir numara olmak artık yetmiyor.
Evet.
Dünya ile konuşmak, dünya ile çalışmak ve dünya ile yarışmak zorundayız.
Hı hı.
Çocuklarımız böyle yetişmeli. Tabii böyle bir nesil için önce öğretmenlerin dünya ile konuşacak, dünya ile çalışacak ve dünya ile yarışacak nitelikte olması gerekiyor.
Evet.
Bizim amacımız, bizim amacımız gerçekten dünya ile konuşacak, yani dili bilecek, dünya ile çalışacak, uyumlu olacak, kültürleri bilecek ama En önemlisi gerekli zamanda dünyayla yarışacak öğretmenler yetiştirmek.
Hı hı.
Böylece Türkiye'de hep kapışılacak bu mezunlar ama Türkiye dışında da iş bulabilecekler.
Evet.
İddiamız bu.
Tabii ben de burada şunu söyleyeyim. Şu anda kamuoyuna hep şu söylenir. İşte bizim zamanımızdaki öğretmenler çok iyiydi diye. Ben burada bizim şu zamandaki öğretmenler hiçbir zaman negatif bakmıyorum. Ne verirseniz onu isteme hakkına sahipsiniz. Ne ekersiniz onu biçersiniz. Sayın Hocam bakın ne kadar güzel söylüyor. Çok daha değişik bir pozisyonla, çok daha artılı ve her zaman saygıdeğer olan hocalarımızı çok daha donanımlı yetiştireceklerini söylüyorlar. Hanımefendi çok kısa İngilizce öğretmenliğiyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Um,
Size kimler gelsin mesela?
İngilizceyi seven, İngilizce öğretmenliğini gerçekten gönülden hani kendisine adayabilecek öğrencilerimizi e, bekliyoruz.
Hemen toparlıyorsunuz.
E, tercihlerinde onlara çok e, iyi şanslar diliyorum, başarılar diliyorum ama tercihlerini yaparken e, önemli bir unsur da şu, e, öğretim öğretim kadroları çok önemli, eğitim öğretim kadroları, e, hangi öğretmenler, hangi alanlardan, nerelerden mezunlar, lütfen bunlara bakarak tercihlerini yapsınlar.
Son cümle. Peki siz son bir cümle söyleyin Sayın Hocam. Tek cümle, rehberlik, psikolojik danışmanlık.
Ben de aynı şekilde e, rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümünü isteyen, gerçekten mesleği bilen, araştırmış ve bu işe gönül vermiş olabilecek öğrencilere gelmesini ve e, seçmesini diliyorum. Hepsini bekliyoruz ve şans diliyoruz tercih döneminde öğrencileri.
Peki. Sevgili dostlar, Eğitim Fakültesi masaya yatırdık. Bölümün sonuna geldik. Çok değerli konuklarım M E F Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Mustafa Özcan'a, İngilizce Öğretmenliği Bölüm Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Sayın Yeşim Özek Kaleti'ye, Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölüm Başkanı Doçent Doktor Sayın Zümra Atalay Özyeşil'e bir kez daha teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sizinle konuşmak çok keyifli.
Teşekkürler.
Sağ olun hocam. Şimdi kısa bir ara, reklamlardan sonra başarıya doğru devam ediyor. Hocam teşekkür ederiz hocam.